Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu, güzel bir gün geçirmenizi dilerim. İyisinizdir umarım. Ben sizler için her gün olduğu gibi bugün de niyetlenerek kapattım fincanımı. İzleyene özel bir kahve falı olacak. Hatırlatmamı yineleyeyim arkadaşlar. Tarotta burçları biliyorsunuz yorumluyorum. En son Yay burcunun tarot açılımını yaptım. Bugün de Oğlak burcu gelecek. Sonrasında da zaten Kova ve Balığı da bakarak tamamlayacağız arkadaşlar. Burcunuzun Ekim ayı açılımını izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Burcunuz Oğlaksa akşam paylaşacağım arkadaşlar. Kaçırmayın diyerek de bir hatırlatma yapayım istedim. Bunun haricinde burçlara özel kahve falı, yine izleyen özel tarot açılımları da yapıyorum. İlk kez karşılaşıyorsanız veya hala abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Her videonun başında mutlaka hatırlatmasını yapıyorum. Çünkü ben de sizler için emek veriyorum ve bu şekilde karşılığını görmek istiyorum arkadaşlar sizden. Bir de videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum dedikten sonra şöyle hemen fincanınızı açtım ve sizlere de göstereyim. Evet. Aslında şimdi şöyle açar açmaz görüyor musunuz? Şurada bir kalbinizin içinde bir delik var gibi. Yani boşluktan bahsediyor. Sanki içinizden bir sıkıntıyı çekip atmışsınız ama kurtulmak yerine bir boşluğa düşmüşsünüz gibi. Yani şöyle düşünün, sorunlu bir ilişki o kadar kötü hissettiriyordu ki belki size. Bu kişiden ayrıldınız. Örnek veriyorum arkadaşlar. Ayrıldıktan sonra bir rahatlama geldi ama bir taraftan da bir boşluğa düşme. Hani sanki o kişiye alışmış olmanın ne kadar kötü de olsa bir alışmışlığın verdiği bir boşluk gibi. Anlatabiliyor muyum? Sanki bu acı, bu üzüntü ya da bu sizin için kötü olan, sıkıntı olan durum neyse siz buna o kadar alışmışsınız ki yokluğu sizi rahatlatmaktan ziyade bir şaşırtmış gibi, sanki bir boşluğa düşürmüş gibi böyle bir şey hissedebilirsiniz ama yavaş yavaş o boşluk dolacak arkadaşlar. Sanırım çok yeni olduğu için böyle hissediyorsunuz diyebilirim. Ve çocuklar gibi sevineceksiniz. Bakın burada iki çocuk ip atlıyor. Şimdi göre, görebilecek misiniz bilemiyorum. İki tane çocuk var. Bakın ortada da ip germişler. Şöyle atlıyorlar gibi. Yani çocuklar gibi mutlu olmak, daha masumane isteğiniz, bir isteğiniz, yani duygularla alakalı bir istekten bahsediyorum. Duygusal bir şey. Sizi böyle havaya uçuracak, duygu dünyanızda yaşanacak güzel bir gelişmenin, yani iki haftaya kadar en geç, çok uzun, uzak bir vakti yok açıkçası. Böyle bir mutluluk yaşayacağınızı ben görüyorum. <clears throat> Ve şöyle diyeyim, burada zamanında veremediğiniz tepkiler yüzünden biraz giderek rahatsız edici bir hal almaya başlayan tavırlar görebilirsiniz. Davranışlara maruz kalabilirsiniz diyeyim. Yani bir şey olmaz, bir seferlik hoşgörüyüm, kalbi kırılmasın diye diye sanki durması gereken yeri unutturmuşsunuz birilerine. Bundan dolayı bir hadsizleşme diyeyim aslında. Hani ilk vermeniz gereken tepkiyi siz yumuşak başlı olduğunuz için sanki biraz sömürmeye ve kullanmaya başlamışlar gibi diyebilirim. Evet, bir şu an gündeminizde ne var? Neyi yoğun bir şekilde düşünüyorsunuz ya da uğraşıyorsunuz bilmiyorum ama bir vantilatör gibi arkadaşlar, böyle bir fan var sanki ve ortamın havası değişiyor. Yani konunuz, gündeminiz değişecek, bambaşka bir şeyi düşünmeye başlayacaksınız ama aydınlık bir şey. Anladığım kadarıyla güzel bir gelişme olacak ve artık aklınız o alana doğru kayacak. Böyle bir durum yakın bir zamanda olacağını gösteriyor. Ve burada şöyle söyleyeceğim ben. Kendinizi olduğunuzun tam tersi görüyorsunuz. Yani zayıflık sandığınız şey aslında sizin güçlü olmanıza katkı sağlayan bir durum diye ifade edebilirim mesela. Veya şanssızlık zannettiğiniz şey belki de en büyük şansınız. O yüzden bazı şeylere yüzeysel bakmayın diyor. Yani ne gibi? Birinden ayrıldınız, çok üzüldünüz, çok seviyordum, çok aşıktım. Ama sonra o kişinin berbat bir insan olduğunu duydunuz. Aslında bu sizin şansınızmış ama siz o anı yaşarken şanssızlık zannetmişsiniz gibi. Yani burada o yüzden aslında korunuyorsunuz. Aslında sizin lehinize gelişiyor olaylar ama siz bunu şanssızlık, talihsizlik, böyle zayıflık, güçsüzlük böyle adlandırıyorsunuz. Değil arkadaşlar. O yüzden anlık tepkiler vermekten kaçının. Böyle bir olay yeni olduğunda o sıcağı sıcağına çok büyük üzüntüler yaşamayın. Belki de vardır bir hayır diye düşünün. Daha hayırlı olacak diyeyim sizin için böyle düşünmek. Bunu gösteriyor. Evet. Burada bir ya denizci biri var ya da aranızda bir deniz, denizi olan bir şehirde yaşayan birisiyle alakalı bir haber diyeyim. Şimdi denizci bir tanıdığınız yoksa eğer, e, haber alacağınız kişinin bulunduğu şehirde bir şehir, e, deniz var, pardon konuşamadım. Böyle bir durumu gösteriyor. Böyle bir yerden güzel bir haber gelecek arkadaşlar bir on güne kadar. Böyle bir durumu gösteriyor. Çünkü denizci e, simgesi çıkmış. Onu söyleyeyim. Burada kavgalı, kavgayı arzulayan birini görüyorum ben. Bakın o kadar seviyor, o kadar istiyor ki şu sıralar bakın sırf kavga çıksın diye yapmadığı şey kalmayacak. Dikkatli olun. Bazı insanlar böyle. Şimdi diyeceksiniz ki ya kavgayı da seven insan olur mu? Oluyor maalesef. Yani ben de hayretler içerisinde izliyorum. Benim bir tane oldu öyle tanıdığım. Hani vardır belki de şu an direkt aklıma gelen bir kişi oldu. Hani her şeyden kavga çıkarabilir. Çünkü onun O sistemi o, ona alışmış. Belki kavga, sürekli kavga, gürültü gördüğü bir yerde büyüdü ve bunu o kadar içselleştirdi ki onu mu sürdürmeye çalışıyor, devam ettirmeye çalışıyor bilemiyorum ama resmen kavgaya çekmek için kışkırtıyor. Sizi kışkırtıyor. Bilerek ve isteyerek her şeyi büyütebilir şu sıra. Onu söyleyeyim. Evet. Burada şöyle anlatacağım. Fikrinizi, bilginizi çalan, sizi kopyalayan birisi canınızı sıkabilir arkadaşlar. Ya biraz orijinal o, biraz kendisi olsun. Ya ben ne yaparsam gidiyor aynısını yapıyor diyerek sizin öfkenizi çekiyor sanki bu kişi. Ya da hani bir yerlerde hani sanki bir şey söylemişsiniz de gitmiş o yapmış gibi. Yani şöyle düşünün, bir sohbetiniz esnasında ya ben saçımı küt kestirmek istiyorum dediniz. İki gün sonra gitti o kestirdi. Ya bu kadar mı denk gelir dersiniz değil mi? Çünkü orada sizin fikriniz, siz söylemişsiniz, sizden duyup gitmiş o yaptırmış. Yani hani bunun gibi bir şey. Bunu örnek olarak verdim ama bu tarz işle güçle ilgili de olabilir. Öyle bir durum. Evet. Bir yerde sanki bir şey var. E, mekan süslenmiş gibi. Böyle eğlenceli bir ortam için hazırlık yapılıyor gibi. Yaklaşan bir etkinlik mi var? Bir doğum günü, düğün, evlilik yıl dönümüdür, doğumdur, hani bir partidir bilmiyorum. Sanki böyle bir şey yaklaşıyordu arkadaşlar. Bunun için bir hazırlık var gibi görüyorum. Böyle bir yere davet edilebilirsiniz ya da bizzat siz de bu etkinliği düzenliyor olabilirsiniz. Bilemeyeceğim ama maksimum üç haftaya kadar böyle bir şey var sanki katılacağınız. Bunu söylüyor. Burada fikirlerinden çok etkileneceğiniz birisiyle tanışabilirsiniz. Bakın iki tane kafa, yani kafa yapıları aynı. Yani ama bunun siz kadınsanız bir erkekle, erkekseniz de bir kadınla olduğunu düşünüyorum. Tabii ki direkt duygusal anlamda bir çekim olmak zorunda değil. Bir arkadaş olarak da olabilir ama karşı cins yani dediğim gibi. Ama fikirleriyle inanılmaz uyuşuyor sizin fikirleriniz. Ama özellikle hayatınızda kimse yoksa bunun bu tarz bir şey olması tabii ki çok daha yüksek bir ihtimal. Kısa bir süre içerisinde böyle bir kişiyle tanışacaksınız, fikirlerinden etkileneceksiniz. Belki de tanıdığınız biri ama fikirlerini yeni duyuyor olabilirsiniz. Bunu da gösteriyor olabilir. Evet, şöyle bir de tabağınıza geçelim bakalım. Evet, uzaktan sizi izleyen birini görüyorum. O kadar aydınlık çıkmış ki arkadaşlar, gör-, görünüyor mu şurada silüet şeklinde çıkmış. Elleri arkada. Yani bu sanki sizinle gururlanmak isteyen bir baba gibi. Yani otoriter bir figürden bahsediyor. Bir aile büyüğü gibi. Tabii ki baba olması gerekmez ama daha eril enerji arkadaşlar. O yüzden diyorum sanki böyle bir gözü üstünüzde ama kötü niyetli değil. Çok tertemiz, aydınlık bir şekilde sanki sizi uzaktan izliyor.
Bir, bir takım hani ilahi diyebileceğim böyle dualarıyla falan da destekliyor olabilir ama sanki bir gözü de üstünüzde yani. Kendisi yanınızda olsun olmasın bir kontrol ediyor gibi. Bu arada baba olması gerekmez. İşte dedenizdir, abinizdir, amcanızdır bilemeyeceğim ama bir erkek yani ve bir kan bağı olma ihtimali çok yüksek, onu da söyleyeyim. Ve kulağınıza gelecek bir dedikodu canınızı sıkabilir. Bakın hem kulak çıkmış hem de kulağın içinde yılan. Yani diyor ki bir düşman, bir sinsilik sizinle ilgili ortaya atılmış bir laf, belki söylediğiniz bir söz çarpıtıldı, değiştirildi bilemeyeceğim. Ama duyduğunuzda canınızı sıkıyor gibi görünüyor. Uzun bir ara verdiğiniz bir şeye sanki tekrardan başlıyorsunuz. Hani spor gibi. Spor yaparız da bazen bırakırız ya, hani saldım kendimi gibi. Tekrar başlamak. Çünkü burada tecrübesiz. Hani sanki çok iyi bildiğiniz bir şeye yeniden başlıyormuş gibi. Yani hani hiç bilmiyormuşsunuz, sıfırdan başlıyormuşsunuz gibi hissedeceğiniz böyle bir başlangıç yapacağınızı görüyorum. Bunu gösteriyor. Ya burada elinizde bir sürü şey var. Taşıyamıyorsunuz, bakıyorsunuz ben bunu nasıl taşıyacağım diye. Hani e, şimdi mesela beş tane bardak olursa değil mi? En fazla bir elinize iki tane, diğer elinize iki tane alsanız beşinciyi koyacak yer bulamazsınız. Onu da böyle kolumun altına mı sıkıştırsam falan. Burada böyle bir görüntü var. Bir şeyler fazla gelmiş. Acaba fazla mı sorumluluk alıyorsunuz? Bu ara sanki kendi isteğinizle bir yerlerde fazlaca sorumluluk almaya başlamışsınız. Şimdi burada şunu da söyleyebilirim. Özellikle bu iş hayatınızda belki kendinizi göstermek için işte hani ben çalışıyorum, işte göze gireyim ya da işte yaptıklarım görülsün ya da arkadaşlarınıza iyilik olsun diye yapıyorsunuz ama burada sonuç alamama ihtimalinizi düşünme, düşünün lütfen. Onu söyleyeceğim. Çünkü burada sanki taşıyabileceğinizden fazla sorumluluk var ve bu sizi kısa vadede belki yormaz ama orta ve uzun vadede hem yorucu olacak hem de beklediğiniz sonuçları alamayabilirsiniz. O yüzden sorumluluk alırken lütfen çok daha iyi düşünün. Onu söyleyeyim. Duygusal bir konuda bakın geçmişte yaptığınız bir eylemin zincirleme bir reaksiyona yol açtığını görüyorum. Yani misal aşk hayatınızda sevgilinize karşı bir kere kıskanç bir tavrınız olmuş diyelim. Yani e, bir şekilde onu kıskanmışsınız ve şiddetli bir tepki vermişsiniz. Şimdi o kişi de normalde kıskanç değil ama siz sırf sizin bu verdiğiniz tepkiden dolayı bir misilleme yapıyor. O da size karşı aynı şekilde kıskanç tavırlarını sürdürüyor. Gerçekte kıskanç olmadığı halde sırf size cevap vermek için. Siz de onun yaptığına kızıp daha fazlasını yapıyorsunuz gibi ve bu böyle süre geliyor. Şimdi bu bir örnek konuyu anlamanız için. Zincirleme bir reaksiyonla resmen kötü bir şeyi başlatmışsınız arkadaşlar. Hani bundan bahsediyor. Ee, bunu lütfen o negatif oluşturduğunuz o zincirleme reaksiyon neyse bir yerde kırmanız gerekiyor. Bir yerde fark etmeniz gerekiyor. Ve gerçekten dediğim gibi bir şey olduysa da Onu da söyleyeyim. Kontrol etmenin, kıskanmanın bir insanın size olan sadakati üzerinde hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Yani siz onun telefonunu karıştırıyorsunuz diye o sizi hiç aldatmayacak. Ama karıştırmazsanız hemen gidip koşup başkalarıyla, böyle bir şey yok. O yüzden e, birazcık kendimizi yumuşatmamız gerekiyor. Hani bunu örnek olarak verdim tabii ki ama böyle bir şey var. Yani içinden çıkamaz bir hal almış. Anlatabiliyor muyum? Verdiğiniz bir kere bir hata yapmışsınız ve onun sonuçları halen daha sürüyor gibi, etkiliyor gibi. Bundan bahsediyor. Ailevi bir mevzu mu var arkadaşlar? Hane içinde problemli. İşte bir yer alım satımı sorunu, işte akraba kavgası, aile içi birinin sorunu olabilir, bilmiyorum. Hane içi biraz karanlık çıkmış ve ailevi bir meseleyle ilgileniliyor. Fakat dediğim gibi böyle sıkıntılı bir mevzu gibi sanki. Bu ara gündemde biraz öyle konular olabilir. Bir paket alınıyor sanki, size bir paket veriliyor ama arkadaşlar ikram gibi, hediye gibi. Ama hani şunu demeye çalışıyorum, doğrudan bir doğum günü hediyesi gibi düşünmeyin bunu. Yani bu daha çok içimden geldi hesabı ya da daha böyle yenebilecek bir şeymiş gibi. Çünkü doğum günü hediyesi olduğunda ne yaparız? Bir kıyafet, takı, işte ne bileyim obje, bir şey, bu tarz şeyler ya da çiçektir neyse bu tarz şeyler alınır ya. Ama burada bir paket gibi sanki yine hani işte şurada gördüm de sana da lokum getirdim gibi. Yani bu böyle bir şey sanki. Böyle bir, ama yine de ince düşünülüyor. Sanki bir şeyin karşılığı olarak geliyor, geliyor gibi. Sanki birinin size bir minneti var da bundan dolayı geliyor gibi görüyorum ben. Sanki uzun süredir içinizde, içinizde kalan diyeyim, bastırdığınız bir duyguyu, bir konuyu birine anlatmaya karar veriyorsunuz. Ya böyle böyle bir sıkıntım var ama kimseye de anlatmıyordum, kimseye de güvenmiyordum. Sanki burada güvenilir biriyle karşılaşıp da anlatıp rahatlamak gibi bir durumunuz olacak. Çünkü uzun süredir bastırdığınızı görüyorum. Anlattıktan sonra müthiş bir rahatlama geliyor. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Evet. <clears throat> Bu aralar burada bir çeşmenin kapandığını görüyorum. Sanki bir bereket gitti ya da e, kısmak zorundayım dediğiniz, sanki daha çok tasarruf yapmak durumunda mı kaldınız? O çeşme tekrar açılacak ama böyle çok yavaş yavaş ucundan kıyısından arkadaşlar. Böyle bir anda hani pat diye çağlamayacak ama evet birazcık daha önümüzdeki bir ay daha böyle biraz e, tasarruf etmek, harcamaları azaltmak, kısmak durumunda kalabilirsiniz. Sanıyorum çok harcama mı yapıldı bu geçtiğimiz ay, bu içinde bulunduğumuz ay. E, ama sonrasında bir yerden gelecek para da var sanki, bekliyorsunuz gibi arkadaşlar. E, o geldikten sonra sanıyorum yavaş yavaş bu harcamalar artmaya başlayacak ama şöyle bir ay daha kısmanız gerekebilir. Onu söyleyeyim. Evet.
Çevrenizde böyle çok konuşan birisi mi var? Bakın kötü değil, kötü niyetli asla değil ama bazen galiba sizi sıkıyor gibi. Çünkü sürekli konuşuyor, sürekli bir şeyler anlatıyor. Bazen de gerçekten güldürüyor, eğlendiriyor. Size iyi de geliyor aslında ama bazen de sıkılıyorsunuz gibi. Çünkü hiç susmuyor sanki. Hep o konuşuyor, siz dinliyorsunuz gibi görüyorum burada. Bu kişi kim bilmiyorum ama e, yani biraz çift taraflı olmalı. Hani biraz siz biraz o anlatmalı ama burada sanki hep karşınızdaki konuşuyor kısaca. Bunu söylüyor. Siz bir şey anlatmak istemiyorsunuz gibi. Ve birisi uzaktan size bakıyor arkadaşlar. Yollarınızı ayırdığınız birisi mi oldu? Eski bir sevgili, boşandığınız eş veya bir dostunuz, çok yakındık, çok samimiydik ama bana yanlış yaptı dediğiniz. Size uzaktan bakıyor arkadaşlar. Gözü de üstünüzde, onu söyleyeyim. Belki reelde gerçekten karşılaşamıyorsanız bile sosyal medya üzerinden veya sizin onda bıraktığınız bir hatıraları, bir şeyleri deşiyor ama uzaktan sizi izliyor yani. Birinde iz bırakmışsınız, onu söyleyeyim. Aklı sizde, uzaktan bakıyor ama cesareti yok şu anda, etkileşime geçmeye cesareti yok. Yani geçiyorsa bile inanın ki bir merhaba yazıyorsa onda o merhabadan çok daha fazlası var içinde yani. Kısaca bunu söylemeye çalışıyorum. Ama uzaktan bakıyor. Eli kolu bağlı gibi çok fazla harekete geçemediğini görüyorum bu kişi her kimse. Evet arkadaşlar, bugün de falımızın burada sonuna geldik. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.